İstanbul için dünya çapında 3 değerli marka var. Bence şu an en önde duran Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş. Bu kulüplerle bu kentin, bu güzel kentin, bu İstanbul'umuzun çok büyük işbirlikleri yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu İstanbul'a büyük bir motivasyon katacak. Aynı zamanda bir marka paralelliği yaşayacak. Bütün dünyaya bunu hissettirebiliriz. Bazen küçücük kentler dünyada bir spor kulübüyle bambaşka isimlere, bambaşka yerlere ve PR'a ulaşabiliyor. Hazır böyle değerler varken bence İstanbul kenti, İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok da anlamlı bir münasebet bugüne kadar kuramamış durumda. Bu yönüyle ben çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum.
Hem spora, hem futbola, hem de üç büyük kulüplere bakış açısı beni hem heyecanlandırdı hem de umutlandırdı. Çok özel ve güzel bir kentte yaşıyoruz. Hem tarihiyle, her şeyle çok özel bir kent. Dünyada marka olan bir kent. Ve bu markayı kuvvetlendirmek adına üç büyükler olarak neler yapabiliriz? Ben her zaman kulüplerimizin sahada rekabet etmesi gerektiğini ama bununla beraber saha dışında da yapıcı rekabet içinde olması gerektiğini savunan bir insanım. Dolayısıyla üç büyük kulübümüzün İstanbul'un markasının kuvvetlenmesine, dünyada daha tanınır hale gelmesine hizmet edebilecek projelerde biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak seve seve yer alırız.